Nasreddin Hoca Kreş ve Gündüz Bakım Evleri Yeni Yıl Partisi düzenledi. Minikler doyasıya eğlendi. Dansların, müziklerin eksik olmadığı eğlencede palyaçolar da güne renk kattı.
Çok eğlendim, çok mutlu oldum. Yeni yıl için çok heyecanlıyım. En heyecanlı ben oldum. Yeni yılımız kutlu olsun.
Yeni yıl için çok heyecanlıyım. Partide çok eğlendik. Çok güzel geçiyor. Yeni yılınız kutlu olsun.
Mesut Başkanımızın da önderliğinde Nasreddin Hoca Kreşleri olarak bugün yeni yıl kutlaması yapıyoruz. Çok güzel bir program hazırladık. Palyaçolarımız olacak, pasta keseceğiz, eğleneceğiz ve doyasıya dans edeceğiz. Öğrencilerimiz için her detayı düşündük. Onlar eğlensin ve mutlu olsunlar diye. Herkese eğlenceler diliyorum. Güzellikler bizimle olsun.